Herkese merhabalar. Mutfaktaki öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kalabalık sofraların lezzetli tarifi, sindirimi kolay olan ve insan sağlığına faydalı besinler arasında yer alan fırında hindi. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: iki adet hindi but ve kanat, yedi sekiz adet küçük patates, üç adet havuç, iki adet mısır, dört yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç veya dört adet sarımsak, sos için tuz, biberiye, tane karabiber, hindimizin üzerine sürmek için kırmızı toz biber, tuz, karabiber. İlk aşamada patates ve mısırları hazırlıyoruz. Patatesleri güzelce yıkadıktan sonra dilerseniz siz kabukları soyabilirsiniz. Ben soymadan kabuklarıyla kullanıyorum. Patateslere ayrı bir lezzet katıyor. Patatesleri dört parça olacak şekilde kesiyoruz. Ardından mısırları da üçe bölerek ufaltıyoruz. Patates ve mısırlar hindinin yanına yakıştığı için aperatif olarak hazırlıyoruz. Patates ve mısırların kesme işlemi bittikten sonra havuçları hazırlamaya başlıyoruz. Havuçların kabuğunu da soyduktan sonra üçe dörde bölerek iri iri kesiyoruz. Hindi eti zor piştiği için bıçak yardımıyla birkaç yerinden kesikler atıyoruz. Bu işlemi hem daha güzel pişmesi için hem de hazırlayacağımız baharat sosunun etin içine daha güzel nüfuz etmesi için yapıyoruz. Etleri kestikten sonra toz karabiber, kırmızı biber ve tuzu etlerin üstüne döküyoruz. Üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağını ekledikten sonra güzelce harmanlıyoruz. Baharatın etin içine iyice işlemesi için ne kadar yoğurursak o kadar iyi olacaktır. Artık ocakta mühürleme işlemine geçebiliriz. Tavanın dibine sıvı yağ sürüyoruz ve ocağın altını açıyoruz. Öncelikle hindiyi mühürlüyoruz. Et mühürleme işleminin amacı etin lezzetini korumaktır. Bu teknik ile et kendi lezzetini korurken yumuşak bir kıvam alır. Etin suyunu salıp içindeki suyu kaybetmemek adına kırmızı etler başta olmak üzere beyaz etlere de uygulanmaktadır. Etlerin bir tarafı yeterince mühürlendiğinde diğer tarafını çeviriyoruz. Çevirdikten sonra bir miktar tereyağı ekleyerek aromasıyla ete tat vermesi için sarımsakları da ekliyoruz.
Diğer etleri de ekledikten sonra yine tereyağı ve sarımsak ekleme işlemini tekrarlıyoruz. Etlerimiz mühürlendikten sonra tavanın dibinde kalan su ile yemeğimize sos yapacağız. Bu nedenle etlerin altında oluşan sos bizim için çok kıymetli olacaktır. Etlerin işi bittikten sonra kenara alıyoruz ve sosu hazırlamaya başlıyoruz. Tavaya havuçları ve bir miktar daha tereyağı ekleyerek karıştırmaya başlıyoruz. Havuçların tamamını ekledikten sonra yaklaşık bir bardak su ekleyerek karıştırıyoruz. Ardından tane karabiber, tuz ve biberiye ekleyerek yaklaşık üç dakika karıştırarak pişiriyoruz. Etleri tepsimize dizdikten sonra havuçları ve sarımsakları aralara ekliyoruz. Ardından tavada hazırladığımız sosu etlerin üzerine döküyoruz. Etlerin üzerine tereyağı sürdükten sonra fırınlama işlemine geçiyoruz. Hindi etlerini iki yüz derece sıcaklıkta pişirmeye başlıyoruz ve yemeğimizin yan ürünleri olan patates ve mısırları hazırlamaya başlıyoruz. Tepsinin içine yapışmaması için yağlı kağıt koyduktan sonra patatesleri ve mısırları diziyoruz. Üzerine miktarı size kalmış bir ölçüde tuz ve karabiber döküyoruz. Bir miktar zeytinyağı gezdirdikten sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. İkinci tepsimizi de fırına koyuyor ve pişmeye bırakıyoruz. Hindi etini iki yüz derece sıcaklıktaki fırında yaklaşık elli dakika, patates ve mısırları da otuz dakika pişirdikten sonra yemeğimiz servis için hazır hale geliyor. Tepsileri fırından alıyor ve servis için tabaklamaya başlıyoruz. Gerek lezzeti, gerekse görünüşüyle beklentilerimizi karşılayan fırında hindi hazır. Patates ve mısır ile renklendirdiğimiz yemeğimize gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Umarım yemeğimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.